Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın çarpmasını deniyoruz. Hadi aç bakalım. Ne çıktı? dört çıktı. Bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor.
Çıkmadı ya.
Evet. otuz bir mi?
otuz bir elmas.
Nasıl ya?
Şuradan şöyle basalım arkadaşlar. Arkadaşlar yükledim.
Küçük kutu.
Güzel yani bence, bakın. Ama yüklemenizi tavsiye ederim. Şöyle bak. on elmas çıktı.
Evet.
seksen elmas biriktireceğim arkadaşlar. Geldi mi? Aynen geldi.
Evet. Hadi açalım.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. dört yazdı.
dört yazdı arkadaşlar.
Bir şey çıkmıyor. altı yazması lazım.
Hiçbir şey çıkmıyor. otuz beş.
Yine reklam.
Arkadaşlar reklam.
Yine reklam. Reklam oturup kalkıyoruz.
Kapatalım şuraları. Arkadaşlar aç. İnşallah gelir.
on bir elmas çok iyi.
Aynen arkadaşlar, normal Brawl Stars'ta böyle.
Aynen.
Oo, El Primo.
El Primo.
El Primo çıktı arkadaşlar.
Mortis gelseydi çok sevinirdim.
El Primo.
Mortis'i çok seviyorum.
Karakterlerimize bakalım arkadaşlar. O oyunda otuz sekiz tane karakter var arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Of, daha bir sürü var. Niye kırk sekiz tane yok?
Ha, çünkü bu çakma olduğu için arkadaşlar.
Olabilir. Aynen.
Bir şey çıkmadı ya. yirmi altı altın yazdı, bir şey çıkmadı arkadaşlar.
Evet.
Free basacağım şu an ben.
Bas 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 bas. Hıp hız bas bas bas.
Arkadaşlar altı elmas yine geldi.
Durma. Bas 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 bas.
Elimden geldiği kadar hızlı basıyorum arkadaşlar.
Bas. Hiçbir şeycik olmaz. on dört elmas çok iyi.
on dört bayağı fazla geliyor arkadaşlar.
Bir tane mega kutu açalım.
Elmasımız birikti mi?
Evet.
Kaç olmuş bakalım.
Artıyor.
doksan bir elmas açalım.
doksan bir. doksan birin tersi on dokuz.
O beş yazdı arkadaşlar.
Çıkmıyor.
Karakter çıkacak.
Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Çıkmadı arkadaşlar ya.
Ben ne dedim?
Umut. Şey umutlanmıştım ya.
Çıkmıyor.
altı yazması lazımmış arkadaşlar.
Büyük kutu aç. Büyük kutu.
Şuradan hemen bunu açtık.
Büyük kutu aç.
Yeter bu kadar bundan. Büyük kutu açayım.
Hadi bakalım. Hiçbir şey çıkmıyor.
Bir şey çıkmadı ya. Arkadaşlar yirmi elmas geldi.
Evet.
Aa dört yazdı arkadaşlar herhalde.
Gelmiyor.
Bir çıktı.
O bir geldi. Bir geldi.
Bir çıktı arkadaşlar, çok iyi.
B'yi çok seviyorum.
yirmi üç elmas. Şuradan yine açalım büyük kutu.
Büyük kutu. Büyük kutudan bir şey çıkmıyor.
Arkadaşlar bir şey çıkmadı.
İki yazdı şey olarak.
Bir daha açalım büyük kutu arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yine çıkmadı.
Evet.
Bir daha açayım.
Böyle şanssızlık mı olur?
Arkadaşlar yine reklam.
Başladı.
Aa, arkadaşım şundan vardı arkadaşlar. Şuradan yüz kırk dört elmasımız olmuş. Bir tane bir altı yaz. altı!
Altı yazdı.
altı yazdı arkadaşlar.
Altı. Altı yazdı.
Bismillah.
Oo Bibi.
Bibi çıktı arkadaşlar. Bibi çıktı. Yaşasın.
Mortis'in arkadaşı.
Aynen.
Arkadaşlar
Evet.
bildiğiniz gibi bir elmas kaç oldu? seksen dokuz. Yine açalım arkadaşlar mega.
Bu bayağı bir güzelmiş.
beş yazdı arkadaşlar yine.
Oynamaya hiç gerek yok Brawl Stars. Direkt bunu oynayalım arkadaşlarımıza şov yapalım.
Aynen arkadaşlar. Keşke şeye gitseydi. Gerçek hesabımıza gitseydi bunların hepsi çok iyi olurdu arkadaşlar ya.
Evet.
Benim bibim var diğer hesapta. yetmiş elmas var şu an.
Heh, evet. Hiçbir şey çıkmadı.
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor şu an.
Bu nasıl bir şanssızlık?
Bibi çıktı diye, Bibi çıktı diye e, ayıp ediyorsun. Beş seviye.
Bir kere ben basabilir miyim?
Tamam bas hadi. Hiçbir şey çıkmıyor.
Ya bu nasıl bir şanssızlık?
Arkadaşlar seksen altı elmas yine oldu. beş yazdı ya.
Allah kahretsin.
Arkadaşlar bu nasıl bir şanstır anlamıyorum hiç.
Aynen öyle. Bibi niye çıktı? Mortis çıksın. Ben Mortis istiyorum.
Arkadaşlar karakter çıktı.
Mortis!
Mortis! Arkadaşlar çok iyi.
Şansa bak. Ağladım ağladım, Mortis çıktı. <laughs>
Karakterlerimize bakın arkadaşlar. sekiz tane oldu. Biz bunu bir günde bence otuz sekiz karakter yaparız arkadaşlar.
Aynen çok yaparım. Arkadaşlar yer değişimi yapmak zorunda kaldık. Hadi aç bakalım.
Açtım arkadaşlar.
Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar az önce Mortis çıktı.
Evet. Hemen vermesi lazım arka arka.
Mortis'le Bibi çıktı diye arkadaşlar arkadaşlar. Ya hiç elmas da vermiyor arkadaşlar. Gidip artık şu küçük kutulara devam edelim.
Aynen küçük kutulardan veriyor.
dokuz elmas geldi arkadaşlar. Bakın yani küçük kutular ne kadar merhametli ya.
Aynen öyle arkadaşlar.
Arkadaşlar yani bunu yükleyelim dedik yani. Bence güzel.
Deneyelim dedik, deneyimiz olsun.
Bence güzel ama arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu yorum yaparsam güzel ama bu oyunu şöyle bir yetkililer beni izliyorsa e, bu, bu oyunu oynamayı getirsinler. E, şeyi getirsinler ya, karakter bir sürü.
Aynen arkadaşlar bakın yetmiş yedi elmasımız oldu şu an.
Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmanızı istiyoruz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar yüz bin ya da kırk bin abonemiz olursa yüzümüzü gösteriyoruz.
Evet arkadaşlar aynen. seksen altı elmasımız oldu.
Evet, açalım Berensu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber. beş yazdı.
beş yazdı ya arkadaşlar.
Allah kahretsin.
Çok şanssız bir hesap bu ya.
Allah'ım bir tane Max çıksın.
Arkadaşlar.
Ben bu reklamı ne yapayım?
Arkadaşlar bir türlü olmuyor ya.
Evet, hadi bir tane karakter çıkması lazım.
Bir şey çıkmıyor. on beş elmas geldi arkadaşlar.
Tutar mısın? Ben yapayım.
Yok yok.
Kamerayı. Ben basıyorum, çekil. <gasps> Besti ve Akman.
Bas. Hadi. Aa bir şey çıkmadı.
Bir daha, bir daha tıklayayım.
Dur sıkma. Arkadaşlar şu an beraber dokunuyoruz.
Hey, gel buraya, ben basacağım.
Hiç hoş basma.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel. dokuz elmas yine geldi. doksan bir elmasımız var.
Ben basayım, ben basayım, ne olur ne olur ne olur. Dur elim ya, elim nerede benim? Elim yok. Elim yok.
Arkadaşlar ben basıyorum. bir, iki, iki.
Dur dur dur, tam elimi buldum.
Arkadaşlar oyundan çıktık.
<laughs> Arkadaşlar. <laughs>
altı, altı, altı.
Aa, aa, aa.
Arkadaşlar bir güzel bir şey çıksın. Bismillah.
Hadi Max. Ne geldi? Squeak mi?
Mike, Mike, Mike geldi arkadaşlar.
Ha, Mike. Mike.
Dynamike yirmi iki tane elmas da geldi. otuz üç elmasımız oldu.
Hadi ya, bir Max çıksın.
Bir efsanevi çıktı arkadaşlar ama oyunda efsanevi yok herhalde.
Max çıkana kadar su içeceğiz arkadaşlar diğer videoda. Arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere.
Aynen.
Bay bay.
Bye bye.